Evet, e, sevgili izleyicilerimiz, bu yeni kanalda, Sonsöz kanalında size ilk defa merhaba diyorum. Umarım başarılı bir kanal olur. Sizlerle çok uzun yıllar birlikte oluruz. Yeni bir aile oluruz, kalabalıklaşırız, arttıkça artarız ve Türkiye'nin gerçeklerini, dünyanın gerçeklerini e, burada da konuşuruz, dertleşiriz. Şimdi aslında bugün <clears throat> konuşmak istediğim ana tema e, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri on dört Mayıs'taki. E malum biz Ankara'da yaşıyoruz, tabii siyaset kulislerinin de içindeyiz. Ne olup bittiğini belki birazcık daha fazla kulağımız delik böyle hissediyoruz. İşin açığı bütün bu seçim sürecinde en anormal gelişme Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün bakanlarını milletvekili yapması. Şimdi baktığımız zaman çok anlamlı bir şey değil çünkü yeni anayasaya göre biri bakansa milletvekili olamıyor, milletvekilliğinden istifa etmesi gerekiyor. Yani bugünkü hükümeti oluşturan veya kabineyi oluşturan kişiler eğer yarın gene bakan olmak isterlerse bunların istifa etmesi gerekecek. Şunu da biliyoruz, bu seçimler gerçekten matematiğin çok zor olduğu bir seçim. Her şey böyle bıçak sırtında gidiyor. İşte herkes herkese muhtaç. Yani düşün koskoca A K P birkaç yüz bin oy için Hüdapar'la, hatta küsurat bir oy için D S P ile işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Ve en nihayetinde çok zor bir meclis aritmatiği olacak. Yani her kim cumhurbaşkanı olursa olsun, ister şu andaki favori aday Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu, ama Erdoğan da en az onun kadar güçlü ve iddialı bir aday. Başka birinin seçilme olasılığı da yok işin açığı yani. Doğruya doğru. Şimdi kim aday olursa olsun bir de işin meclis ayağı olacak. E şimdi meclis ayağında dengeler böyleyken Sayın Erdoğan'ın bakanlarını milletvekili yapma stratejisini anlam, anlamak zor. Niye zor? Ya bu adamlarla eğer Recep Bey seçimi kazanır, tekrar Cumhurbaşkanı olarak seçilirse bu ekiple çalışacaksa onların milletvekilliğine istifa etmesi gerekiyor. Yani on on beş tane milletvekilliğinden istifa etmek, sen Hüdapar'a düş, D S P'yi vesaire de düş. Zaten zor bela temin edilebilecek bir meclis aritmatiğinde azınlığa düşmek olur ki çok tehlikeli bir şey. Yani yönetemezsin. E bunu niye yaptı? Milletvekili adayı göstermek zorunda değildi. Yani seçilirse yeni dönemde onlar yani bakan olarak devam edebilirdi. Hani önemli bir kısmı bakan olarak devam edebilirdi en azından. Fakat yapmadı. Milletvekili adayı yaptı. Burada iki olasılık var bence. Bir, seçilemeyeceğini o da düşünüyor. Dolayısıyla güçlü bir meclis, güçlü bir muhalefet oluşturayım. Nasılsa bunlar parlamenter sisteme geçecekler. Parlamenter sistemde de yüzde kırk kırk beşte, otuz beşte iktidar olmak mümkün. Ben mecliste sert muhalefet yapayım. Bu arada bu arkadaşlarımız da dokunulmazlık kazanmış olsunlar. İşte gelecek hükümet onları kolayca yargılayamasın veya işte işledikleri herhangi bir kusur, suç vesaire varsa kolay takip edemesin diye bir hesap yapmış olabilir. O zaman bunun bir mantığı oluyor. Ya da ya benim vefa borcum, bunların hepsi artık milletvekili olarak görev yapsın. Ben yeni bir ekip kuracağım diye düşünmüş olabilir. Ama ben buna zayıf olasılık diyorum. Hani kabinedeki bir kişi, bir takım e, bakanları milletvekili yapıp e, diğerlerini yapmasaydı bu anlaşılabilirdi ama tamamını yapması gerçekten tuhaf bir durum.
Peki kim kazanacak? Ya ortada çok anket dolaşıyor, herkes konuşuyor, anketler ne kadar güvenilir, anketlere seçmen ne kadar yanıt veriyor bilmiyoruz. Çünkü özellikle muhalif seçmen anketlere yanıt vermekten imtina ediyor, kaçınıyor cevap vermeye, hele böyle oğlu, çocuğu falan devlet memuriyetinde çalışıyorsa e, mümkün olduğu kadar konuşmamayı tercih ediyor. Yani ben anket yapan arkadaşlarla da konuşuyorum, ya diyorlar gerçekten de çok zorlanıyoruz cevap almakta. yüz kişiye soruyoruz, bir kişi belki cevap veriyorlar. O cevap da ne kadar güvenilir onu da çok bilmiyoruz, yani çok emin değiliz diyorlar. Dolayısıyla tuhaf, enteresan ve çok önemli bir seçime gidiyoruz. Malum Cumhurbaşkanlığı seçiminde dört tane aday yarışıyor. Şu anda birinci sırada anketlerde Kemal Bey görünüyor, ikinci sırada Erdoğan görünüyor, üçüncü sırada Muharrem İnce, dördüncü sırada Sinan Ogan görünüyor. Şimdi ilk turda seçimin bitmesi çok kolay görünmüyor. Ama da önümüze otuz günlük kadar vakit var. otuz günde çok şey değişir yani derler ya, siyasette bir gün bile yirmi dört saat bile çok önemlidir. Değişebilir, her şey değişebilir. Onun için kimsenin hata yapmaması lazım. Hata yapan kaybedecek. Ama eğer e, Muharrem İnce ve Sinan Ogan yarıştan çekilirlerse, desteklerini Kemal Bey'den yana koyarlarsa şu neredeyse büyük olasılıkla, yani kesine yakın büyük olasılıkla ilk turda e, Kemal Bey seçimi alır, Cumhurbaşkanı olarak seçilir. Gider Çankaya'ya oturur. Ama aksi halde iş ikinci tura kalır. İkinci turda Sinan Ogan ve Muharrem İnce'ye oy veren seçmen kimi destekleyecek? Önce soracağımız şey şu, oy kullanmaya gidecekler mi? E, oy kullanmaya giderlerse kimi destekleyecekler? İşte o biraz flu. Onun için bu ara arayı çok bozmamak lazım. Yani insanlar böyle bir şeyle, hiddetle karşı tarafı küstürmemek lazım. Buna dikkat etmek lazım. Tabii bir de işin içerisinde seçim güvenliği var. Şu anda ne kadar hani kod adı Suriye diyoruz ama e, vatandaşlık verilmiş mülteci seçmen var bilmiyoruz. E, Bunu partiler eminim ki araştıracaklardır. Çok kolay değil ama e, işte artık yapay zeka var. Bir önceki seçimde oy kullananlar bu seçimde oy kullanacaklar. Yani iki seçmen listesini kıyasladığınız zaman ve işte belli yaşın üzerindeki insanlar ilk defa seçim listesine giriyorsa bu tuhaf bir şeydir. Yani elli yaşındaki bir adam, kırk yaşındaki bir adam, otuz yaşındaki bir adam iki bin on sekiz seçimlerinde oy kullanmamış ama şimdi oy kullanıyorsa bu tuhaf bir şeydir. Yani listede varsa tuhaf bir şeydir ve büyük ihtimalle de sonradan vatandaşlık verilen seçmendir. Bunları e, buradan da söylemiş olayım. Siyasi partilerin çok iyi ayak, ayıklaması ve şeffaf bir şekilde kamuoyuna duyurması lazım. Yani bilelim bizim kaderimize kaç tane yabancı karar verecek veya bizim kaderimizin belirlenmesinde kaç tane yabancı söz sahibi olacak. Bunu öğrenmemiz lazım, bilmemiz lazım ve e, muhalif partilerin, muhalefet partilerinin bunu çok net olarak ortaya koyması lazım. Şimdi e, Sinan Bey ile Kemal Bey oturdular, konuştular ve onlar da bu seçim güvenliği, sandık güvenliği konusunda Epey hasbihal edip endişelerini paylaştı. Özellikle Sinan Bey endişelerini paylaştı. Haklı. Yani şu anda dediğim gibi bilmiyoruz. Bizim adımıza karar verecek kaç yabancı var? Memleketin vatandaşlığı bu kadar kolay verilememeli, verilmemeli. Yani başka ülkelerde de vatandaşlık veriliyor ama bunun uyum süreleri var, bekleme süreleri var, ne bileyim beş yıl, on yıl oturum veriyor, ondan sonra bazı hakları veriyor vesaire vesaire. Yani bu iş böyle paraşütle tepeden inme olmaz ve kim var, ne var bilmiyorum. Buradan şunu da söyleyeyim, eğer Kemal Bey iktidar olursa ilk yapması gereken şey eski usul, böyle adrese dayalı kayıt sistemi falan, eski usul sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli. Her hane, her otel, her fabrika, her çiftlik, her baraka tek tek dolaşılmalı. Kaç kişi var, bunlar kimler tespit edilmeli. Ya ülkede kaç kişinin yaşadığını bilmiyoruz. Kaydı yok, kuydu yok. İn midir, cin midir, hırlı mıdır, hırsız mıdır? Önce bir kere bunları kayıt altına almak lazım. Ve o seçimde gizlenen, kayıt altına alınmayan herhangi bir yakalandığı andan itibaren hiç kulağından tutacaksın, bir mülteci merkezine koyacaksın, oradan da derhal sınır dışı edeceksin. Yani bu işi bir yerde durdurmamız lazım. Bakın şeyde İtalya'da otuz bin kişiye çıktı gelen göçmen sayısı diye İtalya ayağa kalktı. Türkiye'de yani on milyon kişiden bahsediliyor. Dehşet bir şey. Ve bunlar Türk vatandaşları gibi ülkenin içinde serbestçe dolaşıyorlar, işe girip çalışıyorlar, ev kiralıyorlar, iş kuruyorlar vesaire. Ya dünyanın hiçbir yerinde böyle bir saçmalığa izin verilemez. Ve önümüzdeki seçimlerin ana eksenlerinden biri bu mülteci politikaları olacaktır. İki, deprem. Yani ben çok üzülüyorum. Depremi unutuyoruz. Yani siyasetin o harlı gündemi yüzünden ya da altmış gün önce yaşanan bu faciayı unutuyoruz. Oradaki sorunlar bitti zannediyoruz. Unutuyoruz, görmüyoruz, duymuyoruz. Televizyonlarda bile artık ilk haber değil, ikinci veya üçüncü haber. Hafifle de gündem oluşmadı. Halbuki şu anda, şu anda orada e, milyonlarca yurttaşımız evsiz, barksız, aç bir ilaç, çok kötü koşullarda yaşama tutunmaya çalışıyor. E, onlara sahip çıkmalıyız. Diğer bir e, sorun bu seçimin e, sonuçlarını etkileyecek ekonomik kriz. Yani soğan otuz lira, biz neler konuşuyoruz? Yani bu memlekette soğanın otuz lira olması bir iktidar belirleyici etki yapamıyorsa zaten hiçbir şey yapamaz. Yani Süleyman Demirel derdi ya, tencere her iktidarı devirir diye. Gerçekten de bu sefer ekonomik kriz halkı çok derinden etkiliyor. Çok yoksullaştırdı, çok yoksun bıraktı. Yani ben bu yaşa geldim, işte yıllardır belki kırk yıldır ekonomiyi takip ederim, yazarım, çizerim, okurum, konuşurum. Ya soğan fiyatının konuşulduğunu hiç duymadım. Biz Ebru'yla da birçok program yapıyoruz biliyorsunuz. Ama soğan fiyatı konuşuyoruz. Hani bu ülkede et fiyatı konuşulurdu, süt fiyatı konuşulurdu, İşte araba fiyatı, ev fiyatı konuşulurdu ama soğan patates fiyatı hiç konuşulmazdı. Karpuz adam yerine konmazdı. Yani vallahi hıyarın fiyatını konuşacağım hiç aklıma gelmedi. Ya bunlar Türkiye'de herkesin alabildiği, bırak lüksü yani sıradan sayıp ziyan ettiği şeyler. Evet, çuvalla soğan alırdık, çuvalla patates alırdık. Şimdi kuyumcudan taneyle alacağız neredeyse. Dolayısıyla bu seçimi belirleyecek şey bir, ekonomi olacak. İki, deprem olacaktır. Üç, e, mülteci politikaları olacaktır. Yani bu e, üç büyük e, soruna partiler, liderler nasıl yaklaşırlarsa, kim bu sorunlara daha ciddi, daha inandırıcı çözüm üretebilirse bence e, ipi o göğüsleyecektir. Ama ipi göğüsledikten sonra bu sorunları çözmek de böyle çok kolay olmayacak. Gerçekten zor sorunlar. Merkez Bankası'nın kasası tam takır, hepimiz biliyoruz. Yani Merkez Bankası'nı kasayı sıfırlamak için elli altmış milyar dolar bir yerden para bulmamız lazım. Sağlam para, düşük faizle. Yani kendi paramız değil çünkü illaki o parayı da bir yerden borç bulacağız. Yani iş zor. Asıl iş seçimi kazandıktan sonra başlayacak. Kim kazanır? Yani çok büyük olasılıkla Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Ama kazandıktan sonra işi de işi çok zor. Eğer çok iyi liyakat ehli kadrolarla çalışmaz, işte bilimsel yönteme uymazsa o da bu sorunları çözemez. Ama ben bakıyorum Millet İttifakı cephesinde epey bir yetişmiş insan gücü var. Eğer bugüne kadar şu son bir, bir buçuk yılda gösterdikleri birlikte çalışma kültürünü hükümete de taşıyabilirlerse ben Türkiye'nin birçok sorunu kısa sürede çözülebilir diye düşünüyorum. Niye? Çünkü bir ülkenin iktisadi sorunlarını çözmen için birinci ihtiyacın olan insan kaynağıdır. Türkiye'nin insan kaynağı hem içeride hem dışarıda var. Bunlar iyi kullanılamadığı için Türkiye bu sorunları yaşıyor. İki, para. Ee, Türkiye büyük bir ülke. Ee, bulunduğu coğrafya birçok tüketim bölgesine yakın, işte Rus bölgesine yakın, Arap bölgesine yakın, Afrika'ya yakın, Avrupa'ya yakın ki bunlar gerçekten büyük pazarlar. Üretmek için para bulmak kolay. Bu Türklerde de var. Türklere borç verebilecek başka uluslarda da var. İşin para kısmını halletmek nispeten kolay ama zor olan kısım güven. Eğer biz güveni tesis eder, yeni iktidar her kim olursa olsun isimlendirmeye bile gerek yok. Güvene tesis eder, liyakat ehli kadrolarla bilimsel yönteme uygun olarak çalışırsa Türkiye'nin sorunları düşündüğünüzden çok kısa sürede çok daha acısız olarak çözülür. Bunu da yaşayıp göreceğiz. Ee, bu ilk programdan size seslenmiş oldum. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Lütfen bu kanala da abone olunuz. Ee, bizler sizin derdinizi gündeme getirmek, dertlerinizi takip etmek, çözüm önerileri üretmek, sorunları tespit etmek için uğraşıyoruz. Bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Tek isteğimiz bizi seyretmeniz. İyi günler efendim.